Akvarist Uğur kanalından herkese iyi akşamlar. Dün bu yandaki akvaryumumuzdan şöyle göstereyim. Buradan Lepistes retrofon balıklarımızı buraya aşılamıştık. Bunlarla ilgili bir son durum videosu çekeyim dedim sizlere. Şöyle göstereyim. İlk balıkları buraya koyduğumda aşılama yaptıktan sonra durgun gibilerdi. Bu esnada tabii biraz strese girdiler. Ondan dolayı ışıkları falan kapatmıştım. Bugün bayağı da güzel gidiyor her şey. Balıklar bayağı sağlıklı, sıhhatli gözüküyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Korkmuştum zaten bu arada herhangi bir şey olacak diye. Şu anda sıkıntı yok. Şöyle göstereyim, daha da yakından gösterebilirsem, zoomlayabilirsem balıklarımızı. Bayağı da canlılar. Fazla bir balık popülasyonu yok burada. Şöyle göstereyim. İlerleyen zamanlarda zamanla yavaş yavaş bunlardan inşallah yavru alırız. Şöyle göstereyim. Fazla bir erkek sayımız gözükmüyor. 3 dişi, 3 erkek zannedersem 3 tane erkek var. Hatta burada da bir tane var. 4 erkek gibi gözüküyor. 4 erkek, 3 5 dişi gibi gözüküyor. Şurada da bir tane dişimiz var. Bunlar hep damızlık altı. Bunlardan ilerleyen zamanlardan yavru alacağız. Bu arada karideslerimiz de burada. Şöyle yakınlaştırabilirsek onları da göstereyim. Bir son durum videosu atayım dedim. Kısa bir video çekeyim dedim. Bu arada şöyle bakalım. Ramşon salyangozumuz iş başında. Burada da maşallah. Evet. Burada da ramşon salyangozumuz her tarafta var. Herhangi bir sıkıntımız yok. Bitkilerimizin durumu çok iyi. Gayet güzel. Fotosentez olayı güzel. Gül bitkimiz güzel bir şekilde kızarıyor gün geçtikçe. Çok aşırı derecede yemleme yapmıyorum bunlara. Şöyle göstereyim. Şıkır şıkır capcanlı. Hepsi ayrı bir güzellik. Renkler falan çok güzel. İlerleyen zamanlarda daha da güzel olacaklar. Şöyle göstereyim. Evet, bayağı da canlılar yani maşallah, kıpır kıpırlar. Keyifleri yerinde. Zaten oturmuş bir düzenli su. Yaklaşık 2 aydan beri filtresi falan çalışıyordu. Bitkiler güzel. Şöyle göstereyim.
Herhangi bir durgunluk yok balıklarda maşallah. Evet arkadaşlar, maşallahınızı esirgemeyi unutmayalım. Dediğimiz gibi burada böyle durumlar böyle gidiyor. Bugün bir son durum videosu yapayım dedim. Çok da fazla laf uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar böyle. Kanalıma beğenip abone olursanız çok sevinirim. Beğen butonuna basarsanız şöyle biraz daha netleyeyim, evet. Herhangi bir sıkıntı yok yani maşallah balıklarımız kıpır kıpır. Yeme de geliyorlar. Yemlere de verdim. Korktuğumuz gibi olmadı. İnşallah sağlıklı bir şekilde burada yaşar giderler. Dediğim gibi amacımız yaşatmak, öldürmek değil. Alıştılar ortama. Böyle olsun arkadaşlar videomuz. Beni izleyip kanalıma değer verip vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar, mutlu hobiler diliyorum.